Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda edimsel koşullamanın ilkelerine devam ediyoruz. Konumuz ceza, ceza türleri. Eğitimde cezaya yer var mı? Ceza uygulamalı mıyız? Çok heyecanlı olduğunuzu, bir an önce atanıp ceza uygulamak istediğinizi hissediyor gibiyim. Ama ayrıntılarına bakalım. Ceza sanki pek uygulanacak gibi görünmüyor. Peki önce ceza nedir? Buradan başlayalım. Bir kere ceza davranışı azaltmak için. Dikkat, azaltmak için. Ya da ortadan kaldırmak için yapılan işlem ya da uygulamadır. Tıpkı ne gibi? İşlem olduğuna göre. Tıpkı pekiştirme gibi. O halde şöyle de yazabiliriz. Hocam hem pekiştirme hem ceza birer işlem, uygulama, eylem. Peki ama bir farklılık var. Pekiştirmede davranışı arttırıyorduk. Hangi davranışları? Olumlu davranışları. Peki cezada ne yapıyoruz? Davranışları azaltıyoruz. Hangi davranışları? Olumsuz davranışları. Biri arttırır, diğeri azaltır. Peki bir ortak nokta daha var. Ceza işlemini neyle yapıyoruz? Cezayı uygularken uyarıcılar kullanıyoruz. Peki bu uyarıcılara ne ad vermiştik hatırlayalım? Pekiştireç. O halde ceza pekiştireçlerle, uyarıcılarla yapılır. Yani ceza işlemi sırasında kullandığımız uyarıcılara ne diyoruz? Pekiştireç. O halde hem pekiştirmeyi hem cezayı pekiştireçlerle, yani uyarıcılarla yapıyoruz. Mesela eksi vermek ceza. Eksi ne? Pekiştireç. Bir uyarıcı. Peki pekiştireçleri hatırlayalım. Eksi. Eksi nasıl bir pekiştireç? Olumsuz. Peki fizyolojik mi, ruhsal mı? Yani doğuştan mı öğrenilmiş mi? Öğrenilmiş. İkinci olumsuz pekiştireç. Bakın. Eksi vermek ceza, eksi pekiştireç. Olumsuz pekiştireç. Ya da tabletine el koymak. Tablet, tabletine el koymak. E bu da bir ceza değil mi hocam? Evet, ceza. Peki tablet ne? Pekiştireç, uyarıcı. Peki tablet kişi için olumlu pekiştireç. Peki fizyolojik mi, ruhsal mı? Ruhsal. İkinci olumlu pekiştireç. El koyunca ceza elde ediyorsun. O halde ne demek istiyorum? Ceza işleminde her durumda uyarıcı kullanıyoruz. İşte o uyarıcılara ne diyoruz? Pekiştireç diyoruz. Peki şimdi ceza Kaça ayrılır ceza türleri? İki tür ceza var. Birinci tip ceza. Şimdi Skinner'ın kitabında bu olumlu ceza diye geçer. Şimdi olumlu olunca aklımız karışabiliyor. Ulan cezanın olumlusu mu olur? Hatırlayalım. Bir notumuz vardı. Bir işlemden önce. Ceza bir işlem. Ekliyorsak olumlu kelimesi ekleme anlamına geliyordu. Olumsuz kelimesi çıkarma anlamına geliyordu. O halde olumlu ceza demek ortama bir şey eklenecek. Ortama bir şey eklediğim için bir şey başlayacak demek. Eklediğim için olumlu, bizi rahatsız ettiği için ceza. Mantığı budur. Ama Türkçe'de biz olumlu ceza kavramını pek kullanmıyoruz. Hangi kavramı kullanıyoruz? Birinci tip ceza. Peki birinci tip ceza nedir? Ortama itici uyarıcılar ekleme. Yani kişinin sevmediği şeyleri kişiye dayatma. Peki buna ne diyebiliriz? Maruz bırakma. Kötü şeylerle yüz yüze getirme. İtici şeyler bunlar. Peki birinci tip ceza kavramı biraz tehlikeli bir kavram değil mi? Birinci neydi? Fizyolojik. Sanki burada sadece fizyolojik ceza var gibi bir intiba oluşuyor. Ama yanıltıcı. Ağırlıklı olarak fizyolojik. Nedir bu fizyolojik cezalar? Mesela dayak atmak, tek ayak üzerine durdurmak, aç bırakmak, susuz bırakmak, uykusuz bırakmak. Dikkat! Açlıkla terbiye etmek değil mi? Bütün bunlar. Peki bunlar fizyolojik ama devamına bakın. Eksi vermek, sevmediği şeyler yaptırmak, mobbing yapmak, psikolojik baskı uygulamak. E bunlar ruhsal. Demek ki birinci tip ceza fizyolojik olmak zorunda değil. Onun için şöyle kodlayın. Maruz bırakma. İtici şeylerle efendim yüz yüze bırakma. Bunlar fizyolojik de olabilir, ruhsal da olabilir. Peki bir şey söylemek istiyorum. Bunlar eğitimde, kamuda, günlük yaşantıda kullanılabilir şeyler mi? Bir bakar mısınız? Bir mesela devlet bunları kullanabilir mi? Bir okulda bunları kullanabilir miyiz? Dayak atmak, tek ayak üzerine dur. Eksi vermek belki ama bu mobbing, psikolojik baskı bunlar o halde bu ceza türü pek kullanmaya müsait değil. Peki bu cezanın ruhsal dünyamızda oluşturduğu yaralar da var. Bunlar daha çok kaygı ve korkudur. Birinci tip ceza hangi duygulara yol açar? Kaygı, korku, dayak yeme korkusu, aşağılama korkusu, kaygısı bunlar. Peki ikinci tip ceza. Olumsuz ceza diye geçer Skinner'ın kitabında. Olumsuz neydi? Çıkarma, bitme. Çıkardığım şey ne peki? Olumlu şeyleri sonlandırma. O halde mahrum bırakma. Sevdiği şeylerden uzak tutma. Çok mantıklı hocam. Bir kişiye ya itici bir şey vererek onu cezalandırabilirsin. Birinci tip ceza. Ya da sevdiği şeyleri elinden alırsın, mahrum bırakırsın. İkinci tip ceza. Örneklere bakalım mı? Sevdiği oyuncağı saklamak. Harçlığını azaltmak. Sınıf başkanı ama sınıf başkanlığı görevinden al- almak. Parka gitmesini engellemek. Ehliyetine el koymak. Değil mi? Bütün bunlardan bak. Para cezaları buraya girer. Dikkat. Peki.
Eğitimde bu kullanılabilir mi acaba? Sanki kullanılabilir gibi değil mi? Yani teneffüse çıkmasını engelleyebilirsiniz, söz hakkı vermeyebilirsiniz, parka gitmesini engelleyebilirsiniz, sevdiği oyuncağı çocuğun saklayabilirsiniz. Peki burada hedefe ulaşmasını engellediğim için hangi davranış ortaya çıkar? Saldırganlık. Engellenme duygusunun tetiklediği efendim davranış saldırganlıktır. O halde birinci tip ceza kaygı korkuya, ikinci tip ceza saldırganlık duygusuna yol açar. Peki şu anda teorik olarak bakıyoruz. İkinci tip ceza sanki eğitimde kullanılabilir. Ama, ama, ama. Şimdi amayı birazdan açacağım. Önce, önce çok önemli iki notumuz var. Kamil Hoca'dan mesajınız var. Hocam soru köklerine dikkat. Soru kökü. Teknik analiz. Erman Hoca ile Teknik Analiz programına hoş geldiniz. Soru köküne baktım. Davranış artmışsa, davranış azalmışsa. Lokantaya bir daha gitmiyor. Her gün gidiyor. Bakın. Daha çok ders çalışıyor. Bir daha ders çalışmıyor. Buradan hissedebilirsiniz davranış artmış mı azalmış mı? Peki davranış artmışsa biliniz ki cevap pekiştirmedir. Azalmışsa cevaplardan biri ne olabilir? Ceza olabilir. Biliniz ki muhtemelen cezadır. Peki hocam pekiştirme de seçeneklere hemen bakıyorum. Aa, ikisi de varmış. Hem olumlu hem olumsuz pekiştirme. O halde şuna bakacağım. Eğer organizmaya sevilen bir uyarıcı verilmişse olumlu pekiştirme. Organizmayı rahatsız edici bir uyarıcı ya da ceza sonlandırılmışsa oh be demiştik, olumsuz pekiştirme. O halde davranış artmışsa pekiştirme, sevdiği şeyi veriyorsak olumlu, itici şeyi sonlandırıyorsak olumsuz pekiştirme var demektir. Peki davranış azalmışsa kuvvetle ihtimaldir. Tabi sönme de aklınıza gelebilir ama itici bir durumla karşılaştığımız için davranış azalmışsa. Böyle düşünün. Kuvvetle ihtimaldir. Cevap cezadır. Peki cezaysa şuna bakacağım. Hangi tip ceza? Eğer itici bir uyarıcı ortama girmişse, maruz bırakma. Birinci tip ceza. Sevdiği şeylerden mahrum bırakılmışsa, ne demiştik bunu hatırlayalım. İkinci tip ceza. Bakın dikkat. Kamil Hoca'dan mesajınız var. Bir mesaj daha. Davranış azalmışsa, önceki videolarda da söylemiştim. Aklınıza üç şey gelmeli. Bir, ceza gelebilir. Sönme gelebilir. Alışma gelebilir. Peki nasıl ayırt edeceğim? Alışma neydi? Sürekli pekiştirildiği için organizmanın daha az tepki göstermesiydi. Ne demiştik? Sıkılma demiştik. Bal yiyen baldan usanır demiştik, hatırlayalım. Sönme, sönme olması için pekiştirme olmalı ve pekiştirmeyi durdurmalıydık. Hatırladınız mı? Önce pekiştireceğiz. Pek pekiştirmeyi durdurunca davranış azalmış ya da ortadan kalkmışsa sönme.
Peki ceza olması için itici bir durumla çocuğun karşı karşıya kaldığı için davranışı daha az yapması gerekir. O halde bakın dikkat, ezber değil. Sorun köklerine dikkat ve sorunun mantığına dikkat edin. Şimdi hocam ceza eğitimde uygulanmalı mı? Bu sorunun cevabı cezanın özelliklerini bilmemize bağlı. Şimdi cezanın özellikleri. Skinner fareler üzerine çalışıyor. Fare butona basıyor, peynir veriyor. Fare butona daha çok basıyor. Ne demek? Pekiştirme davranışı artırdı. Etki yasası davranış sonucundan etkileniyor. Fare butona basıyor, şok veriyorlar. E şok kaçıncı tip ceza? Birinci tip ceza. Fare bir daha efendim butona basmıyor. Bunun, bu mantık üzerine yaptığı birçok deney var. Peki bu deneylerin ortak sonucu bir, ceza davranışı ortadan kaldırmıyor, bastırıyor. Tekrar ediyorum. Ceza davranışı ortadan kaldırmıyor, bastırıyor. Bir tür itaat ve ceza gibi düşünebilirsiniz. Bu ne demek? Otorite ortamdaysa organizma kurallara uyuyor. Ama otorite yoksa uymuyor. Peki davranış ortadan kalktı mı? Gizlendi mi? Gizlendi, saklandı, ertelendi. O halde bundan sonra sizi uyarıyorum. Ceza yerine hangi kavramı kullanabiliriz? Bastırma. Peki bastırma aynı zamanda bir savunma mekanizması. Freud'un kavramları aklınıza gelsin. Gelişim psikolojisinde gördüğünüz kavramlardan biri. Neydi? Kaygı durumunda organizmanın o kaygıyı yaratan yaşantıyı unutması, bilinç dışına itmesi. Ama buradaki bastırma ceza, saklama. Peki bu durumda otorite yoksa davranış ortaya çıkar mı hocam? Çıkar. Ne demek istiyorum? Demek ki davranış tekrar ortaya çıkar. Bir şeye benziyor. Davranış ortadan kalkıyordu, tekrar ortaya çıkıyordu. Bir şey. Sönme ve kendiliğinden geri gelme. Heh, o halde lütfen not. Cezanın etkileri sönmenin etkilerine benzer. Kendiliğinden geri gelme. Öyle düşünün. Kendiliğinden geri gelme. Sönen davranış tekrar ortaya çıkmıyor muydu? Evet. E peki cezalandırılan davranış ceza tehdidi ortadan kalkınca tekrar ortaya çıkmıyor mu? Evet. O halde gördüğünüz gibi benziyor. Peki soru şu. Sönme mi kısa vadede daha etkili, ceza mı sizce? Yani davranışı azaltmada hangisi kısa vadede daha etkili? Hangisinde davranış hızla azalır? Cezada. O halde kısa vadede ceza daha etkili. Bunu unutmayın. Peki hocam ceza davranışı değiştirmiyorsa, baskı altında tutuyorsa o halde bir sonraki maddeye geçebilirim. Ceza davranışları değiştirme aracı değil, kontrol aracıdır. Kontrol sağlıyor. Mesela trafik cezaları var. O cezalar olumsuz davranışları ortadan kaldırıyor mu? Hayır. Ne yapıyor? Kontrol sağlıyor. Dikkat. Peki cezanın bir özelliği daha var. Doğru davranışı göstermiyor. Yanlışın altını çiziyor.
Peki doğruyu göstermiyorsa, sadece yanlışı gösteriyorsa, o halde bu uygulama eğitimde kullanılmalı mı? Hayır. O halde size sorarlar. Cezanın eğitimde kullanılmamasının temel gerekçesi nedir? Doğruyu öğretmemesi. Bunu bir ilaca benzetiyorum. Mesela bir ilaç düşünün. Hastalığa çok iyi geliyor. Ama yan etkileri var. İlacı kullanmalı mıyız o zaman? Evet, kullanmalıyız. Çünkü yarayı iyileştiriyor. Peki ilaç yarayı iyileştirmiyor ve yan etkiler var. Kullanılmalı mı? Hayır. Neden? Yan etkileri olduğu için mi? Hayır. Yarayı iyileştirmediği için. O halde cezanın eğitimde kullanılmamasının temel gerekçesi doğruyu öğretmemesidir. Dikkat! Peki hocam, öğrencinin ruh sağlığını bozuyor. Az önceki slayta vurguladım. Birinci tip ceza kaygı korkuya, ikinci tip ceza engellenme hissi ve saldırganlığa yol açıyor. Yani ceza davranışı değiştirmiyor, doğruyu öğretmiyor, üstüne üstlük sağlığımızı bozduğuna göre zararlı. Hem kel hem fodul. Ne demek fodul? Hem kel hem fodul. Fodul kibirli demek. Yani saçı olsa kibirli olmasına katlanabiliriz ama hem kel hem fodul. O halde ceza hem kel hem fodul gibi. Peki genel ketleyici etki yaratır ceza. Bu soruldu. Genel ketleyici etki organizmaya ket vurur. Bir tür genelleme gibi düşünün. Uyarıcı genellemesi. Mesela çocuk matematik dersinde ceza almış olsun. Duygusu değişir mi derse karşı? Tutumu değişir mi? Değişir. Hatta sadece matematik dersine değil, matematik öğretmenine değil, diğer derslere, okul ortamına karşı soğur. Hatta okula gelmemeye başlar. İşte öğretmenin ceza uygulaması yavrumuzu okul hayatından soğuttu. Okula gelmesine ket vurdu. Peki bir olumsuz etki daha var. Öğrenci ceza veren kişi model alabilir. Sosyal öğrenme de burada çalışıyor. Onun için şiddet vesaire nasıl yaygınlaşıyor? Burada model almanın etkilerini de görebiliyoruz. Peki bütün bunlar bize ne gösteriyor değerli arkadaşlarım? Ceza işe yaramıyor, üstüne üstlük zararlı. Bu durumda alternatif teknikler kullanmalıyız. Az sonra geleceğiz oraya. Peki ben bilinçli bir öğretmenim. Ceza uygulamıyorum. Alternatif teknikleri kullandım. Ama onlar da işe yaramadı. Heh. O zaman işe yaramazsa son çare. O da çare olduğu için değil. Olumsuz davranışları ortadan kaldırdığı için değil. Kontrol sağlamak için. Hangi tip cezayı kullanacağım? İkinci tip. Peki ne yapıyorduk burada? Mahrum bırakıyorduk. Sevdiği şeyler elinden alıyorduk. O halde soru. Ceza eğitimde hemen uygulanmalı mı? Hayır. Ceza davranışı değiştirir mi? Asla. Ne yapar? Kontrol sağlar. Peki cezayı kullanmalı mıyız? Önce alternatif teknikleri kullan. İşe yaramazsa ceza son çare. Amaç kontrol sağlamak. Hangi cezama?
Mahrum bırakma. İkinci tip ceza. Peki ceza uygularken hangi cezayı? İkinci tip ceza. Son çare. Neye dikkat etmeliyiz? Değil mi? Öncelikle istenmedik davranışın nedenleri anlaşılmalı. Yani çocuk ders çalışmıyor. Çocuk okula gitmek istemiyor. Önce anlamaya çalış. Problemin kaynağını tespit et. İstendik davranışlar ceza aracı olarak kullanılmamalı. Çocuk ders çalışmak istemiyorsa ders çalışmayı ceza olarak, mesela zorla ders çalıştırırsan ceza olur. Pek bir şey söyleyeceğim. Hem de itici uyarıcılara karşı bir efendim durum bu. Yani birinci tip ceza. Bu durumda çocuk dersten soğumaz mı? El yıka. Yıkamıyorum. O halde zorla yıkattıracağım. E, el yıkamaktan efendim çocuk uzaklaşır. Olumlu davranışları ceza konusu olarak kullanmayacağız. Peki amacımız çocuğa mı zarar vermek? Hayır. Amacımız istenmedik davranışı azaltmak. O halde hedefimiz çocuk değil, davranışı olacak. Hatta bu noktada not. Çocuk koşulsuz sevgi ve saygıyla büyütülmeli. Yani mesajımız şu. Yavrucuğum, sen bu davranışından dolayı şu cezayla karşı karşıya kalacaksın. Ama sen benim için değerlisin. Seni sevmeye, saymaya devam edeceğim. Dikkat! Ana fikir bu. Ceza istenmedik davranıştan hemen sonra dönüt, bitişiklik vurgusu. Çünkü çocuk hangi davranıştan sonra ceza aldığını bilmeli ki farkındalığı artsın, o davranışı azalsın. Dikkat! Peki uygulamadan önce cezanın mantığı, bu cezayı ne, neden veriyoruz? Seni değil, bu davranışından dolayı bu cezayı veriyoruz. Mantığı anlatılmalı. Ceza verilmeden önce kesinlikle uyarılmalı. O davranışın sonuçları, karşılaşacağı ceza, bütün bunlar önceden söylenmeli. Ceza uygulamasında sadece olumsuz davranışlara odaklanılmamalı. İstendik davranışlar da hatırlatılmalı. Bunlara lütfen dikkat. Peki hocam, cezaya alternatif teknikler. Ben öğretmenim, ebeveynim, çocuğum var, büyütüyorum. Ceza işe yaramıyorsa o halde alternatif teknikleri kullanacağım. Bir, ortamı değiştirme. Sıfır sorun. Peki öğrencinin, çocuğun ortamına müdahale. Bakın başka bir ortama göndermiyoruz. Ortamına müdahale ediyoruz. O halde aklınıza neler gelsin? Mesela materyalle ders işleme. İşitsel, görsel uyarıcılar. Sınıf ortamı, mesela oturma düzeni değiştirme. Oturma düzeni. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu ama tüm sınıfa yönelik olmalı. Yoksa bir mağduriyet hissi yaratabilir. Dikkat! Öyle olmalı ki hiçbir öğrenci mağduriyet hissi yaşamasın. Peki çocuk evde ders çalışmıyor. Ev ortamını düzeni. Çocuğun masası var mı, odası var mı, kütüphanesi var mı, kitaplığı var mı? Bütün bunları tesis ediyorsanız hangi teknik aklınıza gelmeli? Ortamı değiştirme. Peki bıktırma, bezdirme, yorma, Guthrie. Bu da alternatif tekniklerden biri. Skinner bunu Guthrie'den almıştır. Bunu ayrıca Guthrie'de göreceğiz. Guthrie davranışçı bir kuramcı. Bitişiklik kuramlarına karşımıza çıkacak, çıkacak bir kuramcı.
Peki ne yapıyoruz? Sürekli olumsuz davranışı yapmasını sağlıyoruz. Yani çocuk efendim kibrit çakma alışkanlığı var. E, bol miktarda kibrit alıyoruz. Sürekli çakmasını sağlıyoruz. Neden? Sıkılsın. O halde aslında bir tür ne etkisi yaratmaya çalışıyorum? Alışma etkisi yaratmaya çalışıyorum. Değil mi? Bal yiyen baldan usanıyordu, hatırlayalım. Peki görmezden gelme, sönmeye tabi tutma, ayrımlı pekiştirme. Hatta şöyle yazın, karşıtını pekiştirme. Böyle de karşınıza çıkar. Pekiştirme. Burada birinci maddemiz şu: en etkili teknik. O halde alternatif teknikler içinde en etkili hangisi? Görmezden gelme. Tabii ki bu en etkili diye her zaman bunu kullanamazsınız duruma göre. Efendim İdris makası almış, Kezban'ın kulağını kesmek üzere. E bunu görmen lazım. Değil mi? Bakın o halde her durumda uygulayacağınız bir yöntem değil. Peki ne yapıyoruz burada? Olumsuz davranışı görmezden geliyoruz. Olumsuz davranış ne? Mesela tablet oynuyor. Tabletle oynaması üzerine durmayacağım. Çünkü bazen olumsuz davranışlar üzerine çok durmak davranışları arttırır. Peki olumlu davranışı, mesela bu ne? Ders çalışma. Hemencecik pekiştireceğim. Kaç davranış var o zaman? İki. Biri olumsuz, diğeri olumlu. Olumsuzu görmezden geldik. Olumluyu pekiştirdik. Böylece davranışın ortaya çıkma sıklığını ne yaptık? Arttırdık. Peki kritik nokta şu. Çocuk olumlu ve olumsuz davranış arasındaki farkı gördü. Hangi davranışın pekiştirildiğini gördü. Ayırt ederek pekiştirdik. Ayrımlı pekiştirme bu. Olumsuzu değil, olumluyu pekiştiriyorum. Ayırt ederek pekiştiriyorum. Peki olumsuzu değil, olumlu davranışı pekiştirdik. Karşıtını pekiştirdik, karşıt pekiştirme. Mantığı bu. Peki olumsuz davranışın üzerine durmayarak, onu pekiştirmeyerek aslında ne yaptım? Sönmeye tabi tuttum. Gördüğünüz gibi bunların mantığı aynı. Ama not, görmezden gelmeye gitmeniz için iki davranış olacak. Biri olumsuz, diğeri olumlu. Olumsuzu görmezden geleceğiz. Olumluyu hemen ne yapacağız? Pekiştireceğiz. Bir sonraki teknik sabırla beklemek. Öğretmenim sorulmadı, sıfır soru. Peki burada kritik ifade ne? Olumsuz davranış çocuğun gelişim döneminden kaynaklanıyorsa. E o zaman ceza uygulayamazsın. Sabır, hamdü sena, sabır. Mesela iki yaş çocuğu, iki yaş sendromu, gelişim dersini hatırla. İki yaş çocuğu son derece inatçı değil mi? Buna ne diyoruz? Hatta çocukluk ergenliği. Çünkü semptomlar gerçekten ergenlik dönemindeki semptomları andırıyor. İnatçı, huysuz, tam tersini yapıyor. Aslında irade savaşı. Çocuk kendini göstermeye çalışıyor. Dışarı çıkalım. Peki çıkalım. Hayır, ben evde kalmak istiyordum. Bakın çocuk gerçekten çok dengesiz davranıyor ama sabır.
dört yaş çocuğu sürekli soru soruyor, girişimci. Aynı soruyu tekrar soruyor. Sabır. İlkokula gitti. Kızlarla erkekler birlikte etkinlik yapmak istemiyor. Latent dönem, hatırlayın. Peki bu durumda ilkokulda kızlar erkeklerin ortak etkinlik yapması için teşvik ederiz ama zorlayamazsınız. Dikkat! O halde gelişimsel özellikse geçmesi için sabırla bekleyeceğiz. Son teknik en popüler teknik. Ara verme. Time out. dört beş defa soruldu. En popüler teknik. Dadı programlarında, televizyonlarda, dizilerde, meclisteki tartışmalarda çok sık karşımıza çıkmıyor mu? Peki daha çok kavga, öfke, tartışma durumlarında kullanılır. Meclis oturumlarını hatırla. Hani Türkiye'de gerçi mecliste hiç böyle şeyler olmuyor. Değil mi? Afganistan'dan bahsediyorum ben. Peki değerli arkadaşlarım, mecliste ne oluyor? Kavga çıkınca mesela ben Peştun gazetelerinden okuduğuma göre orada milletvekilleri kavga etmiş. Edebilirler. Peki bir milletvekili diğer milletvekilini ısırmış. Hadi onu da anlayabilirsiniz. Yani ya kavgada adamın kulağı ağzının önüne gelmiştir, ısırabilirsin. Hadi onu da düşünebilirsiniz. Ayrıntılara baktığımda şok oldum. Adamı ayak parmağından ısırmış. Nasıl bir pozisyon olmalı ki adamı ayak parmağından ısırmış olsun? Enteresan. Afganistan'da garip şeyler oluyor. Peki amaç ne? Organizmanın sakinleşmesini ve davranışı üzerine düşünmesini sağlamak. Nitekim milletvekilleri sakinliyorlar, bir daha ısırmayacağım diyor ve mesele suluhetle çözülüyor. Peki burada kritik nokta şu, belli bir süreliğine altını çiziyorum. beş on dakikalığına. Kenara not olarak şunu yazın. Süre yaşına göre belirlenir. beş yaşındaysa beş dakika gibi. Ama istisnalar var. Meclis oturumları gibi şeylerde lütfen dikkate alın. Belli bir süreliğine pekiştirici ya da cezalandırıcı olmayan ortama alınır. O halde ortam çok önemli. Pekiştirici olmamalı. Aksi takdirde olumsuz davranışı artırır. Peki cezalandırıcı olmamalı. Zaten derdim ceza vermek değil. Hatırlatmak istiyorum. O halde okullarımızda ara verme sınıflarının olması lazım. Yani tek bir sandalye olacak. Orada başka uyarıcı olmayacak. Karanlık olmayacak. Çok aydınlık olmayacak. Sakin olacak. Çocuk orada düşünecek. Sonra çocukla davranışı hakkında konuşabilirsiniz. Peki okul bahçesi olur mu? Olmaz. Pekiştirici. Kazan dairesi hiç olmaz. Korkutucu. O halde ortam önemli. Ama not. Çok önemli bir not. Hocam ortam uygun değilse bile bahçe gibi, koridor gibi, kazan dairesi gibi ortam uygun değilse bile süre sınırı varsa aklına ne gelmeli? Ara verme gelmeli. Lütfen dikkat. Şimdi bakalım değerli arkadaşlarım, bir sorumuz var. Eğitimde cezaya başvurulmamasının temel gerekçesi ne demiştik?
İlaç metaforunu kullandım. İlaç hastalığı iyileştirmiyorsa, yan etkileri de varsa kullanamayız. Peki kullanmama nedeni yan etkileri mi, hastalığı iyileştirmemesi mi? Hastalığı iyileştirmemesi. O halde eğitimde kullanılmamasının nedeni doğru davranışı öğretmemesi. Diğerleri yan etki. Dikkat, diğerleri yan etki. Evet, değerli arkadaşlarım, bu videomuzda ceza nedir? Ceza ile pekiştirme arasındaki benzerlikler, farklılıkları gördük. Ceza türlerini gördük. Maruz bırakma birinci tip ceza, mahrum bırakma ikinci tip ceza. Peki hangisini kamuda, eğitimde kullanabiliriz diye tartıştık. İkinci tip ceza daha kullanılabilir gibi görünüyor dedik. Ama ceza davranışı değiştirmiyor, doğruyu öğretmiyor, bastırıyor. Peki cezayı neyle kıyasladık? Sönmeyle, kendiliğinden geri gelmeyle kıyasladık. Cezanın olumsuz özelliklerini gördük. Eğitimde mümkünse kullanılmamalı dedik. Alternatif teknikler kullanılmalı dedik. Alternatif teknikleri gördük. En etkilisi hangisiydi? Görmezden gelmeydi. Peki ceza kullanırken de önceden bir takım kurallar ortaya koymalıyız dedik. Bir sonraki dersimizde edimsel koşullanmanın özelliklerini, ilkelerini görmeye devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşünceye dek hoşça kalın.